Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu şirket için, Forte için ilginç bir gün. üç tane yeni iş ilişkisi haberi girdi. Bir tanesi düzeltme şeklinde, bir tanesi de değişik bir haber arkadaşlar. Hemen bakalım, bakın ne diyor. on sekiz Kasım iki bin yirmi dört dokuz otuz bir geçe seans açılmadan önce arkadaşlar haber gelmiş gözüküyor. Kimden? Forte Bilgi İletişim Teknoloji ve Savunma Sanayi A Ş olarak karşımıza çıktı. Peki habere bakalım nedir ne değildir arkadaşlar. Bu arada şirket kırk dokuz lira doksan dört kuruştan kapattı, yüzde üç nokta otuz beş. Hatta bir ara elli iki lira yirmi beş kuruşu da gördü arkadaşlar, onu da söyleyelim. Şirket zaten bugün gap'li açtı arkadaşlar. Bakın neden? Cuma günü kapanışına baktığımız zaman kırk sekiz otuz iki, gün içerisinde en düşük gördüğü değer kırk dokuz otuz dört. Arada kabaca arkadaşlar ne kadar fark var? Kabaca bir buçuk liraya yakın bir fark var gözüküyor arkadaşlar. Ciddi bir gap'li, dikkatli olmanızda fayda var diye söyleyeyim. İlk habere baktığımız zaman hemen şöyle arkadaşlar, haber zaten seans açıldığı için, seans açılır açılmaz geldiği için hisseyi zıplattı, o boşluğu da o yüzden bıraktı arkadaşlar. Peki ne diyor? Şirketimize Dünya Bankası tarafından fonlanan Safe Schooling and Distance Education Project adlı arkadaşlar proje kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Teknoloji Genel Müdürlüğü'nün üç lottan oluşan ihale için arkadaşlar toplam altı milyon yüz seksen dört bin altı yüz dolar ki de derken hemen arkadaşlar arkasından bir haber daha geldi. on yedi on dokuzda arkadaşlar diyor ki ya biz biraz daha genişlettik işi. E, toplam kaçtı? altı küsür milyon olan arkadaşlar e, aynı haberi zaten on sekiz Kasım'daki haberi demiş. yedi milyon yüz on iki bin iki yüz doksan Amerikan dolarına çıkardık diyor. Bu da iki yüz kırk altı milyon yüz kırk altı bin üç yüz yirmi e, Türk lirası olarak karşımıza çıkıyor. Yetti mi? Yetmedi. Bir tane daha haber geldi arkasından. Saat on dört sıfır altı daha öncesinden, daha doğrusu gün içerisinde üçüncü haberdi bu. Bu sefer de arkadaşlar ne diyor? Baktığımız zaman şirketimiz Devlet Malzeme Ofisi tarafından düzenlenen Kültür Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü ihtiyacı muhtelif cins ve miktar bilişim malzemesi ihalede birinci kısım donanım ürünleri ve üçüncü kısım tip iki yazılım lisanslar kısmının uhdemize kaldığı bildirilmiş olup sözleşme daveti yazısı şirketimize ulaşmıştır. İhale kapsamında arkadaşlar bir ve üçüncü kısımdan toplam bedeli on iki milyon yedi yüz kırk dokuz bin, yani kabaca arkadaşlar iki yüz altmış milyon T L'ye yakın, iki yüz elli sekiz iki yüz elli dokuz milyon T L yapıyor. Bir e, ne diyelim arkadaşlar e, iş almış gözüküyor gün içerisinde ve şirket dediğimiz gibi haberle beraber yüzde üçün üzerinden arkadaşlar bir artış sergiledi gözüküyor, yüzde üç virgül otuz beş. Hatta dediğimiz gibi arkadaşlar bir ara yüzde dördün üzerine çıkmıştı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.